Biz her gün izdivaç programı izlemek zorunda mıyız?
Evet. Evet.
He? Mecbur muyuz onu izlemeye? Biz istemiyoruz onu izlemek.
Evet, biz istemiyoruz. İzlemek istiyorum.
Biz istemiyoruz ama ben kapatıyorum onu şimdi.
Kapatamazsın.
Kapatıyorum ben onu şimdi.
Kapatamazsın.
Kapatıyorum. Gerçekten kapatıyorum.
Kafanı gözünü kırarım.
Gerçekten ciddiyim ben, seni kapatıyorum bak. Gerçekten kapatıyorum ben. Mertcan kumandayı ver.
Hadi baba.
Kumandayı ver Mertcan.
Bana bak, saçını başını oyarım.
Kumandayı verir misin bana?
Tokat!
Ben izlemeyeceğim izdivaç programı.
Bana bak.
Ben izdivaç programı izlemek istemiyorum.
Tokat vereyim sana tokat.
İstemiyorum izdivaç programı izlemek.
Geri zekalı.
Baba izdivaç programı izlemek zorunda mıyız biz?
Geç şuraya.
Baba biz izdivaç programı izlemek zorunda mıyız?
Vallahi bu karı bu odadayken başka bir şey izleyemiyorsun.
Sen de korkuyorsun yani.
Korkuyorum.
Korkutun.
Hayır. Ha, baban ara bakayım nereye kadar gitmişler.
Ben yavrum sen ara.
Merak ettiğimde değil o. Hayatta konuşmayacağım ondan. Hayatta eve olsun hoş bile demeyeceğim ha.
Adam yola çıkıyor. Bu kadar kötü davranmak zorunda mıydım?
Nereye çıkarsa çıksın.
Alo? Baba neredesin? Bolu mu?
Oraya kadar mı gitmişler? Hepten bastı gaza da.
Annem yanımda.
Yok hadi ciddi ciddi.
İstemiyor zaten seni. Tamam. Tamam görüşürüz.
Hayatta konuşmayacağım.
Ay, yalandan tribe giriyorsun. İstemiyor seni zaten.
Bolu'ya kadar gitmiş he.
Evet.
Bastı gaza. 2 saat gitti oraya da. He? Buradan gaz aldı bastı gazı.
Kaza maza yaparsa seni suçlayacak.
Allah'ım yarabbim bu kadar iyi, bu kadar iyileri aldın kötüleri baktım bak. Bir kaza ise de kurtulsam.
Ya ne biçim konuşuyorsun ya?
Çok güzel konuşuyorum. Arkadan bir çatsalar ha da bir rahatlasam böyle eve bir toparlayarak yolsa.
Çok üzülürsün.
Çok da bir şey diyeceğim işte. Bir şey diyeceğim kalsın. Allah'tan korkma kalsın. Kızım korkma, yaz ayrılık mesajını yaz.
Ay, yazamam ya. En başında söyledi bana. Ayrılırsak bir daha asla gelmem.
Yemin ederim kafanız çalışmıyor sizin. Bir erkek ilişkinin en başında o ilk 3 gün var ya, o ilk 3 gün diyorsa ki bak ayrılırsak ben senin peşine düşmem kızım. O var ya kesin düşer, köpek olur.
Nereden biliyorsun?
Aç kapıyı.
Nasıl? Ne
Aç dış kapıyı aç. En az 3 tane sevgilim kapıda şimdi. Aç kapıyı. Aç. Gidiyor salağa bak. Onlar orada, ben burada oturuyorum.
Ay ben onun için
Aha, kapıda bekletiyorum çünkü. Kapıda. Kız sokağın başından alırım ben onları. Sokağın <laughs> Bunun biraz daha sıcağı yok muydu böyle lavlı olanı yaksaydınız ağzım burnum her tarafımı bir haşlasaydınız beni.
Yasemin'cim sana bir şey söyleyeceğim ama çok çekiniyorum.
Niye çekiniyorsun? Benim kadar soğukkanlı bir insan var mı? Görmüyor musun ne kadar sakin duruyorum burada?
Ama buna böyle nasıl tepki vereceğini bilemiyorum.
Her zaman metanetimi koruyan insanlardan.
Şu Muzaffer vardı ya.
Evet.
Senin Muzaffer.
Nereden benim Muzaffer'im oluyormuş? O ben onu gömeli çok oldu. Yaşayan bir ölüdür benim için.
Kendisi nişanlandı.
Kendisi.
Evet.
Kendi başına.
Muzaffer nişanlandı.
Kendiyle mi?
Muzaffer nişanlandı. Do you understand?
Her kim benim yerime başkasıyla nişanlandıysa Allah onun belasını versin. Kız ben iyi değilim ha, şekerim düştü benim. Var mı şekerli bir şey?
Kanka 2 saattir burada bekliyorum ya. Bir kafanı kaldır da konuşalım.
Kızım çevrim içiyim devamlı WhatsApp'ta, görmüyor musun? Çocuğun dikkatini çekmeye çalışıyorum yani. Devamlı beni böyle fuar bir kız zannetsin istiyorum, anladın mı?
Hayır bekliyorsun da ne oluyor yani?
Sabaha kadar çevrim içi kaldım WhatsApp'ta ya. Neyse işte bir kere çevrim içi oldu.
Başarılı.
Bir kere rast geldik öyle.
Birine yazmak için <laughs> girmiş çok belli yani.
En sonunda WhatsApp durumuma şey yazacağım.
Başkasıyla konuşuyor farkında mısın?
Arada bana da yaz da WhatsApp'ım çürümesin. Hani WhatsApp'ım senden bir yazı görsün, anladın mı?
Geçen sefer de bekledin.
Kızım geçenki çocukta ben strateji hatası yaptım. Ben onu 2 hafta boşuna beklemişim. Bu numarasını değiştirmiş. Hatalar hatalar. Darbe yiye yiye öğreniyoruz işte, bakalım. Bunu da düşünce gücümle çevrim içi yapacağım.
Ama
Bak 2 saat falan fokuslanıyorum WhatsApp'a.
ama bir şey söyleyeceğim. Çok az giriyor.
Hı.
8 saatte bir kere girdiğine göre. Başkasıyla da konuşmuyor.
Demek sevgilisi yok demektir.
Aynen.
Sevgilisi yok demektir. Bunu anlıyorum. Ya da ben ya da sevgilisinin yanında hiç girmiyor demektir.
<laughs> Ay.
Anladın mı? 2 tane.
Ha.
Lan kız ben şizofren oldum ha. Yemin ederim.
Bırak.
Ah, yok bu da yok. Bir tane benim istediğim gibi bulmadı beni. Bir tane ya neden bana soruyorsun senin bildiğin bir mekan var mı oraya gidelim diye. İlk buluşma abi bu, ilk buluşmayı bile ayarlamayan bir erkeğin 99. buluşmayı ayarlayabileceğini sanmıyorum.
Ne oldu yine?
E bana soruyor yine nereye gidelim diye ya. Bulmadı beni, yok. Ha, bulmayacak.
Sana da hep böyleleri denk geliyor kanka.
Sen çok doğru adam buluyorsun. Sen mi yapsan acaba ilk konuşmaları? Mesela senin bulduğun adamla ben mi buluşsam?
Yani senin için yaparım kanka ama yani senin bunu da sürdüreceğini sanmıyorum.
Bunu sen de vur. Kendimi çaya verdim ya. Şu Şantimert'in bize önerdiği öfke seansçısı kadın yok mu?
Neden, ne oldu? Evet çok iyi geliyor.
Ha çok iyi geliyormuş. Gittim ona, benim daha da öfkelendim kız, daha da sinirliyim şu an.
Neden?
Sinirimden çatlattı beni, gitti uyuttu bizi, tamam mı? Zaten karı yarım saatlik seansı 20 dakikada bizi uyutuyor. Ben evde de uyurdum.
Allah.
Ben evde de uyurdum. Uyumuşum, bana diyor ki şu anda diyor bir sahilde olduğunuzu hayal edin. Elinizde 10 tane taş var, tamam mı? Uyanıyorsun. Attığın her taş senin nefret ettiğin bir şeyi simgeliyor. İlk hangi taşı attın?
Aa, bence kaynana.
Yok, Ali Kemal'e atmışım.
Ama o senin kocan.
Taş gibi kocam var.
<laughs> Kocan
Attım onu dedim ben bir rahatlarım. İkinci taş.
artık kaynanan olsun yani.
Kaynanama attım tabii ki. İkisini birden attım, yok mümkün değil, rahatlayamadım. Yoldan gelene kadar beddua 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 buraya kadar geçtim tabii ki. Ondan sonra bana diyor ki haftaya öfkenize sebep olan şeyi yanınızda getirin. Dedim hanımefendi ben kaynanamla dedim su içmeye gidemiyorum. Benim kaynanamı buraya getirmem gerekiyor. 12 yıl kaynanamla yaşamışım.
Hadi ya, o kadar oldu mu?
Erken menopoza girdim ya. Kızım ben etkilenmiyorum ki 14 Şubat'tan.
Niye bu haldesin?
Bir şeyim yok benim.
Çok mutsuzsun. Genelde böyle olmuyorsun.
Yo ben Bana mesela genelde hep 12 Şubat'ta bir şey olur. 12, 13, 14'ü hissetmiyorum bile. Ben zaten 14 Şubat'ta yatıyorum ki.
Erkenden başlıyor diyorsun yani.
Yo, uyuyorum, hep uyuyorum. Sosyal medyaya girmiyorum. Dışarı çıkmıyorum. Uyuyorum yani ben 14 Şubat'ta.
Bir şey söyleyeceğim. Bak böyle bir arkadaşım var, istiyorsan bunu tanıştırabilirim sana.
2 günde hediye alırım ki bana.
<laughs> Ay bilmiyorum, o senin şeyine bağlı. Performans.
Saçma ya 12 Şubat.
12 ne ki yani? 12'de bir şey yok.
14, 14 dedim bak bak gününü bile şaşırdım. O kadar sevgilisizim ki. Bilmiyorum ya.
Aman ya, gerçekten bunu sorun ettiğine inanamıyorum ya.
Saçma kızım, <laughs> bir dakika ya. Ben o yüzden mutsuz değilim ki.
Nedir? Mutsuzluğun sebebini söyler misin?
Ben Şubat'ı sevmiyorum ya. Mart çok tatlı. Kedileri var. Çatıya çıkıyor.
Evet.
<laughs> Yemin ederim şu an o kadar mutsuzum ki. Bakar mısın çocuk halbuki ne kadar yakışıklıymış ya.
Evet, iyiymiş.
Bakar mısın yaklaştırdıkça burun deliğine kadar indim çocuğun ya.
Kız kim?
Yeni sevgilisi. Bu benim var ya 6 ay peşimden koştu.
Aa.
Yanlışlıkla bile bakmadım çocuğa. Şimdiki sevgilisine bak.
Gerçek.
Bakar mısın Allah aşkına? 2 tane tahtayı çakmışlar, karı diye satmışlar.
Bu ne demek ya?
Yani çok çok zayıf kız yani, onu demek istiyorum.
Yani sen de çok zayıf saymazsın kanka, yanlarım var.
Ay bakar mısın yandan yandan kanka mısın kuma mısın belli değil ya.
Demek ki ince, zayıf seviyormuş.
Benim derdim bana yetiyor kız, bu çocuk bizim Çavuşbaşı'ndaki eski arsa gibi değerlendi.
Çavuşbaşı'ndaki mi?
Meğer bizim orada arsamız vardı. <laughs> Ay şu an çok mutsuzum. Ama çok fena göz almışsın yani.
Ya bu şekilde fal bakılmaz, telefonun önüne koymuşsun ya.
Ya kanka çocuğa bir şey yazdım ama deminden beri tek duruyor karşısında. Yani çevrimçi olacak mı onu bekliyorum.
Ay yoğunlaşamıyorsun.
Ha.
Hadi devam et.
Çift oldu kanka, dur bir dakika.
Ya.
Bekle. Görsün çıkacağım. Görsün çıkacağım. Beklediğimi anlamasın. Ama senin yolların açılıyor daha sonra. Çevrimçi oldu kanka, ben çıkıyorum.
<laughs>
Ben çıkıyorum, yakalamasın beni bekliyor der. Anladın mı? Mesajın cevabını bekliyor der.
Aman. Çektim falımı.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Börek mi yesek? Kalan böreği mi yesek akşamdan?
Ama bu saatte börek mi yenir ya? Ne yapacağız?
Midem kıyıldı.
Ama biz böyle hiç zayıflayamayacağız.
Kanka Allah bizi 10 kilo daha zayıf istese öyle yaratırdı ama. Sonuçta ben Cenab-ı Allah'ın istediği gibi yaşıyorum. <laughs> Anladın mı? Zayıf olmamı isteseydi yediklerim bana yaramazdı, öyle değil mi?
Biz hep dombilik kalacağız.
Dombililer.
Evet.
Grup dombililer. <laughs>